Sevgili dostlar merhaba. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yine çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Trump durmak bilmiyor. Her gün yeni bir kriz, yeni bir skandal. NATO üyesi Danimarka'nın Grönland topraklarına göz koyan Trump, NATO'yu adeta ikiye böldü. İkiye böldü ne demek? NATO'nun beyin ölümü, kalp ölümü hepsine imza attı Trump. Grönland'ı gerekirse zorla alacağını söyleyen Trump durdurak bilmiyor. Trump vahşi batıda bir kovboy gibi davranıyor. Bu konuda direnen ülkelere %10 ek gümrük vergisi getireceğini açıkladı dün. Ortalık gerçekten toz duman. %10 ek gümrük vergisi demek Avrupa Birliği'nin Amerika'ya bundan sonra mal satmasını çok zorlaştıracak demek. Trump'ın %10 gümrük vergisi uygulayacağını söylediği ülkelerin başında Danimarka geliyor. Diğer ülkeler ise Norveç, İsveç, Fransa, Almanya, Birleşik Krallık, Hollanda ve Finlandiya. Yani Danimarka'ya Grönland konusunda destek veren, adaya temsili asker gönderen ülkeler. Norveç Grönland'a 2 asker gönderdi, İngiltere 1 asker, Almanya 15 asker gönderdi. Bunun bedeli ek %10 gümrük vergisi olarak 2 gün sonra bu ülkelere geri döndü. Trump ülkeleri isim isim sayarak bilinmeyen amaçlarla Grönland'a asker gönderdiler dedi. Böyle yaparak çok tehlikeli bir oyun oynadılar diye ekledi. Bu ülkelerin hepsi eğer politikalarını değiştirmezlerse Amerika'ya sattıkları herhangi bir mal için %10 ek gümrük vergisi ödeyecekler. Eğer bu ülkeler akıllarını başlarına almazlar ise ve Grönland'ı Amerika'ya paketleyip teslim etmezlerse ek gümrük vergisi oranları 1 Haziran'da %25'e çıkarılacak. Şu anda İngiltere ve Avrupa Birliği kaynaklı ürünlerde Amerika'nın uyguladığı gümrük oranı %10 ile %25 arasında değişiyor. Yani otomobil satışlarında oran şu anda, yani ilave gümrük vergisi zaten %25. Örneğin Almanya'da üretilen bir otomobili düşünün. Şu anda %25 ile Amerika'ya bunu ihraç edebiliyorsunuz. Yeni oranlarla birlikte, yani 1 Şubat'tan itibaren Almanya'dan Amerika'ya ihraç edilen otomobillerde gümrük vergisi %35'e çıkacak.
Grönland sorunu 1 Haziran'a kadar çözülemezse, Grönland'ı Amerika'ya teslim etmezlerse Almanya'dan Amerika'ya bir otomobilin ihracatında gümrük oranı %50'yi bulacak, belki bir miktar geçecek. Yani Trump Grönland nedeniyle Avrupa'ya ticaret savaşı açtı. Hatta yeni oranlara baktığımızda bu oranların bazı ürünlerde Çin'i bile geçeceğini anlıyoruz. Trump oyunu çok sert oynuyor. Kendi kurallarıyla oynuyor. Bunun bizim açımızdan anlamı hukuksuzluk, kuralsızlık. Trump canı ne isterse onu yapıyor. Şu anda da Avrupa'ya şantaj yapıyor. Ticaretle Avrupalıları rehin alıyor, tehdit ediyor. Avrupa ülkeleri dün akşamdan beri şoktalar. Trump Cuma günü bu ülkelere ek vergi getireceğini aslında söylemişti. Ama Avrupa hala bunun şaka olduğunu falan sanıyordu. Cumartesi günü ise oranlar açıklandı. Ülke isimleriyle birlikte bu oranlar verildi. Ticaret Avrupa'nın her şeyi, can damarı. Alman ekonomisi mesela hala durgunluk içerisinde, oldukça zor durumda. Geçen yıl 2025'te sadece 0,2 büyüyebildi. Asıl neden dış ticarette tıkanma. Almanya zaten Amerika'ya, Çin'e mal satamamaktan müzdaripti. Yeni vergiler de gelirse, yani Grönland yüzünden Amerika vergileri %50'ye kadar çıkarırsa Alman firmaları batar, biter, mahvolur. Artık ne derseniz. Pek çok fabrika zaten yurt dışına taşınma kararı aldı. Yurt dışına belli servislerini taşıyorlar. Yeni vergilerle birlikte Almanlar bile, yani Almanya'nın en has fabrikaları bile Almanya'yı daha hızlı terk ederler. Şimdi ne olacak? Almanlar da, Fransızlar da, İngilizler de kara kara bunu düşünüyorlar. Eğer Amerika Grönland'a çökerse, yani Avrupalılar aman ağam biz ettik siz sen etme, al Grönland'ı senin olsun, bu vergileri artırma derlerse o zaman ne olur? Bunun siyasi maliyeti ve onunla bağlı ekonomik maliyeti belki Trump vergilerinden bile daha ağır olabilir. Avrupa hani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık ikilemi arasında kalmış durumda. Avrupa'nın itibarı yerlerde sürünür eğer Grönland'ı teslim ederlerse. Daha önemlisi NATO'nun anlamı tamamen sıfırlanır. Bana sorarsanız zaten şu anda bile NATO'nun anlamı ciddi anlamda sıfıra doğru yaklaştı. Bundan sonra hiç kimse NATO Sözleşmesi'nin 5. maddesinden bahsedemeyecek. Çünkü tehlike dışarıdan gelmiyor. Dışarıdan elbette tehlike geliyor. Ama asıl tehlike nereden? İçeriden geliyor. Amerika'dan geliyor.
Bunu daha Trump başkan olmadan söylemiştik. Biliyorsunuz bu kanalı izleyenler önceden haberdar oluyorlar pek çok gelişmeden. Bu adam demiştik, eğer başkan olursa 1,5 yıl kadar önce bir video programımızda bunu söylemiştik. Amerika'yı NATO'dan çıkaracak demiştik. Bunun kanıtlarını, belgelerini, konuşmaları vesaire de o zaman sizlere sunmuştuk. Trump şu anda çok daha kötüsünü yapıyor. Amerika'yı NATO'dan çıkarmak yerine NATO'yu felç ediyor. Amerika'yı NATO müttefiki olmaktan çıkarmakla kalmıyor. NATO ülkelerinin hasmı haline, düşmanı, rakibi haline de getiriyor. NATO topraklarına eskiden Rusya göz koymuştu. Şimdi Trump, Amerika göz koymuş oluyor. Diğer ülkelerin, küçük ve orta büyüklükte ülkelerin korumasına sığındığı Amerika Birleşik Devletleri Trump yönetiminde artık yeni tehlike haline geldi. Ve son olarak Trump Venezuela'da başlattığı şantaj politikasını genelleştiriyor. Müttefiklerine, Avrupa'ya genelleştiriyor. Venezuela açıklarına uçak gemisi dayayıp, ordu dayayıp devlet başkanını yatak odasından kaçıran Trump yönetimi Grönland'ı almak için bu sefer de Avrupa'nın alnına ticaret silahını dayıyor. Gümrük vergilerini dayıyor. Yapıyor musun? Yapmıyor musun? Veriyor musun? Vermiyor musun? Buna ne denir? Buna şantaj politikası denir. Başka bir şey diyemezsiniz. Nitekim Avrupalı liderler de bunu böyle görüyorlar. Kendilerini şantaj altında sayıyorlar. Hatta şantaj kelimesini bizzat kullanıyorlar. Eğer Avrupa Amerika Birleşik Devletleri'ne boyun eğerse Trump aynı yöntemi Avrupa üzerinde defalarca uygulayacaktır. Avrupa bu kapıyı açmamak zorunda. Ama bunun da bir bedeli elbette olacaktır. Bunun bedeli Amerika ile köprülere atmak da olabilir. Avrupa Amerika'dan kopmaya, hatta onunla hasım olmaya hazır mı? Macron, Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron, Trump'ın şantajını duyar duymaz konuştu. Kuyruğu dik tutmaya çalıştı Macron. Macron dedi ki Ukrayna'da, Grönland'da veya dünyanın herhangi bir yerinde hiçbir gözdağı veya tehdit bizi etkilemeyecek dedi. Bakın bu cümle içerisinde Ukrayna, Grönland yan yana geçiyor. Ukrayna'da diyor Rusya bize gözdağı vermeye çalıştı. Bizi tehdit etmeye çalıştı. Biz buna papuç bırakmayız diyor Macron. Tamam, burasını anlamak mümkün. Ama aynı cümlenin içerisinde Grönland da geçiyor. Yani Macron Amerika'yı Rusya'nın yerine koyuyor. Ha Rusya ha Amerika noktasına geldi artık Avrupalılar. Macron en yakın müttefikimiz Amerika bizi tehdit ediyor, bize gözdağı veriyor.
Demiş oluyor. Macron diyor ki, şimdi cümle cümle kelime kelime söyleyeyim. Macron şöyle diyor: tarife tehditleri kabul edilemez ve bu bağlamda hiçbir surette yeri yoktur. Bu tür tehditlerin doğrulanması halinde Avrupalılar birleşik ve eşgüdümlü, koordineli bir şekilde buna karşılık verecektir. Avrupa egemenliğinin korunmasını sağlayacağız. Bu anlayış doğrultusunda Avrupalı ortaklarımızla görüşmeler yapacağım, ona göre kararımızı belirleyeceğiz dedi Macron. Macron gibi İsveç Başbakanı Ulf Kristersson da öfkeliydi. Öfkeli bir yanıt verdi. Şöyle dedi Kristersson: şantaj edilmemize izin vermeyeceğiz. Bizi korkutmalarına müsaade etmeyeceğiz. Kendilerini ilgilendiren konularda yalnızca Danimarka ve Grönland karar verir. Başka ülkeler karar veremez. Ülkemi ve müttefik komşularımızı her zaman savunacağız. Bu bir Avrupa meselesidir dedi İsveç Başbakanı Ulf Kristersson. Bakın dikkat edin. İsveç'in başbakanı ne diyor? Şantaj edilmemize izin vermeyeceğiz diyor. Şantajı yapan kim? Amerika Başkanı Trump. Belki de İsveç tarihinde ilk defa olarak Amerika ile İsveç arasında bu kadar büyük bir kriz var. Diğer müttefik ülkeler için de böyle. Neden? Çünkü geçmişte <laughs> Amerika bu ülkelerin topraklarına göz koymamıştı. O toprakları korumaya çalışıyordu. Macron direneceğiz diyor. Kristersson şantaja izin vermeyeceğiz diyor. Avrupalılar Avrupa egemenliğini koruyacağız diyorlar. Tehditlere boyun eğmeyeceğiz diyorlar. Ve dediğim gibi bu sözlerin muhatabı Rusya değil, Çin değil, NATO ülkesi ve müttefik bir ülke olan Amerika Birleşik Devletleri. İngiltere'den de açıklamalar var. İngiltere Başbakanı Starmer tamamıyla dedi yanlış bir karar. Toptan yanlış bir karar. İngiltere'de çok ciddi tepkiler geliyor. Bugün de yarın da bu tepkiler artacaktır. Amerika'nın en yakın müttefiki İngiltere biliyorsunuz. Oradan bile bu kadar tepki, gerçekten ilginç günlerden geçiyoruz. Yani perde yırtılıyor. Amerika ile Avrupa arasındaki perde böyle ortasından yırtılıyor. Macron ve diğerleri Trump'a hiç güvenmiyorlardı. Evet, bu doğru. Trump iş başına geldiğinden beri ne Starmer ne Macron ne de diğerleri Trump'a güvenmediler. Ama onu idare edebileceklerini düşünüyorlardı. İdare edemezlerse de 3 yıl 4 yıl dayanırız, Trump gider, yeni gelen başkanla işler yeniden yoluna girer diye düşünüyorlardı. Fakat Trump iktidarında bir yıl bile henüz dolmadan Amerika ile müttefikleri arasında perde yırtılıyor, köprüler yıkılıyor. Avrupalılar artık Trump'ı idare edemiyorlar. Çok yakında Trump ile Avrupa arasındaki atışmalar, böyle laf Dalaşları Avrupa ile Putin arasındaki, Rusya arasındaki açıklamalardan çok daha sert bir görüntü kazanabilir. Trump bu tavrını sürdürürse NATO'nun felç olan beyni ve kalbi tamamen duracaktır ve belki de NATO birkaç yıl içinde tarihin tozlu sayfalarına karışacaktır, anlamsız hale gelecektir. Ama tehlikede olan sadece NATO mu? Hayır. Trump Avrupa Birliği'ni de dağıtmak istiyor. Bunu bilerek ve isteyerek kasten yapıyor Trump. Amerika Başkan Yardımcısı J.D. Vance ve ekibinden, Trump'ın ekibinden başkaları Avrupa Birliği'nin dağılması gerektiğini açık açık söylediler. Elon Musk mesela Avrupa devletlerinin dedi tek tek bağımsız hareket etmesi gerekir. Trump yönetimine göre Avrupa Birliği politikaları Avrupa kıtasında Batı medeniyetini öldürüyor. Göçleri teşvik ediyor. Avrupa'nın beyaz ve Hristiyan karakterini yok ediyor. En son yayınlanan Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde Amerika'nın Avrupa'da gidişatı değiştirmek için vatansever partileri desteklemesi gerektiği söylendi. Bundan kasıt Avrupa'nın aşırı partilerini, popülist, belki neonazi partilerini desteklemek. Trump'ın gözünde mevcut Avrupa Birliği yönetimi ve Avrupa Birliği hükümetlerinin birçoğu Amerika'daki demokratlara benziyor. Trump ise demokratlardan nefret ediyor. Trump Avrupa'yı daha şimdiden ikiye bölmüş durumda ve bölünmeyi daha güçlü destekleyecekler. Trump Macaristan'da Orban'ı, Slovakya'da Fico'yu, İtalya'da Meloni'yi, Hollanda'da Wilders'ı, Fransa'da Le Pen'i, Almanya'da AfD'yi ve İngiltere'de Farage'ı destekliyor. Dikkat ederseniz bunların hepsi popülist, aşırı milliyetçi, göç düşmanı, İslam karşıtı partiler veya liderler. İşin doğrusu Avrupalı aşırılar da Trump'ı çok seviyorlardı. Diğer taraftan Trump'ın bariz bir şekilde Avrupa karşıtı politika izlemesi, mesela Grönland'ı almaya kalkması ve Avrupa'yı ek gümrük vergileriyle tehdit etmesi Avrupa'da ters de tepebilir. Danimarka'daki hükümet aslına bakarsanız oldukça milliyetçi bir hükümet. Göçmen karşıtı bir hükümet. Başbakan Mette Frederiksen kendisi güya solcu bir siyasetçi ama özellikle göç politikaları konusunda Avrupa'daki pek çok popülist sağ partiden bile daha sert bir çizgi izliyor. Yani Mette Frederiksen'in göç konusunda kafası Trump kafası. Çok fazla bir fark yok. Özetle Trump Avrupa'da kendisini gerçekten sevenleri bile kısa sürede kendisinden soğutabilir. Trump kesinlikle başka bir alemde, başka bir dünyada yaşıyor. Kafasında bir şeyler kuruyor Trump ve her şeyi o gerçeklik sanıyor.
Adamda empati duygusu yok. Dünyayı başkalarının gözüyle göremiyor. Sadece kendisi var. Dünyanın geri kalanı ona hizmet etmek zorundaymış gibi hissediyor Trump. Trump'ın özel kalem müdüresi bu durumu alkolik kişiliği diye tanımlamıştı. Trump'ın kendisi alkolik değil ama öyle bir benzetme yapmıştı. O kadar çok özgüveni var ki her şeyi ama her şeyi yapabileceğini, hiçbir şeyin kendisini engelleyemeyeceğini düşünüyor demişti Trump'ın özel kalem müdüresi Trump için. Trump'ın kendi bakış açısı ise her zaman olağan dışı. Hiç sıradan değil, alışıldık şeyler değil. Mesela hukuka karşı, mesela örgütlere, uluslararası kurallara karşı Trump. Dünyanın en uçuk fikirlerini, dünyanın en makul şeyleriymiş gibi savunabiliyor Trump. Trump'ın bakış açısına göre Danimarka'nın Grönland'da hiçbir hakkı yok. Bunu kameralar önünde de söyledi Trump. 300 yıl, 500 yıl önce dedi, bir gemi Grönland'a yanaştı diye Grönland Danimarka'nın mı oldu? Biliyorsunuz Amerika'da bu şekilde keşfedilmişti, bu şekilde daha doğrusu işgal edilmeye başlanmıştı. O durumda hani başkası da aynı şeyi size söyleyebilir. Bu söylediklerine Trump kendisi inanıyor. Yani adam rol yapmıyor. Veya önce rol gibi başlayan şeyler sonra kendisinin inancı, kanaati haline dönüşüyor. Trump dün ise Danimarka'nın dedi bedel ödeme zamanı geldi. Danimarka aldıklarını geri ödeyecek. Ona göre Amerika Birleşik Devletleri yıllarca Danimarka'ya ve Avrupa Birliği'ne gümrük vergisi uygulamadı. Bu yolla bu ülkeleri sübvanse etti, finanse etti. Trump diyor ki ama artık bu dönem bitti. Danimarka için bunu geri ödeme zamanı. Bakın bunu ilk defa duyuyoruz. Danimarka Grönland'ı Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edecekmiş. Niye hediye edecekmiş? Çünkü bugüne kadar Danimarka'ya gümrük vergisi uygulanmamış. Danimarka Amerika'dan yararlanmış. Amerika Danimarka'yı korumuş. Serbest ticaret yapmışlar. Bunun bedelini şimdi senden istiyorum. Geçmişe dönük faturalandırma yapıyor Trump. Ya bu şeye benziyor. Hani bir lokantaya gittiniz, oturdunuz, tam yemek söyleyeceksiniz. Adam diyor ki sizin diyor dedenizden fatura kaldı. Dedeniz yemek yemişti, sen ödeyeceksin gibi bir şey. Kaldı ki bu iddialar da ne kadar doğru o da tartışılır. Trump bu iddiaları defalarca tekrarladı. Ona göre tüm dünya birleşmiş, bir araya gelmiş, Avrupa'yı sömürmüşler. Amerika'nın ahmak başkanları da buna müsaade etmiş. Ne zamana kadar? O böyle genius, dahi Trump gelinceye kadar. Trump bir gelmiş bakmış, aa demiş bizim eski başkanlar, yöneticiler vatan haini veya aptal. İşte Çin'e, Japonya'ya, Güney Kore'ye, Avrupa'ya, herkese kapıları açmışlar. Onlar da gelmiş zavallı Amerika'yı sömürmüş, iliğine kadar sömürmüş. Trump ne yapmış? Bir gelmiş fark etmiş, hemen durun demiş, kesin, kapatın kapıları, kimsenin girmesine müsaade etmiyorum demiş. Sömürüye engel olmuş.
Oysa hani herkes bunun tersini bilir. Özellikle solcular Amerika'nın dünyayı sömürdüğünü söylerler. Dünyanın Amerika'yı sömürdüğünü kimse söylemez. Ya kapitalistler bile bunu söylemez. Aklı başında hiç kimse dünya Amerika'yı sömürdü demez. Dünyanın düzenini kuran, onun liderliğini yapan, dünyanın parasını basan, dünyanın en güçlü ordusuna sahip ülkeyi kim sömürebilir ki? Trump diyor ki dünya barışı tehlikede. Çin diyor Grönland'ı istiyor. Yetişin komşular. Grönland'ı Çin alacak. Grönland'ı Rusya alacak. Ve diyor Trump, Danimarka'nın bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Grönland'ı sadece iki köpek kızağıyla Danimarkalılar koruyamaz. Ya arkadaş, Çin'in Grönland'ı istediğini bir sen söylüyorsun. Rusya'nın Grönland'ı işgal etmeye kalkacağını bir sen söylüyorsun. Grönland'ı isteyen bir ülke var, onun da kim olduğu belli. Trump böyle diyor. Ama asıl derdinin Grönland'ı korumak değil, yutmak olduğu artık ayan beyan ortada. Eğer derdi Trump'ın Grönland'ı korumak olsaydı, Fransa, Almanya, İngiltere ve diğer NATO ülkelerinin Grönland'a asker göndermesine kızmazdı. Tam tersine sevinirdi. Madem mesele Grönland'ı Çin'den korumaktır veya Rusya'dan korumaktır, birçok NATO ülkesi adaya asker ve silah göndermek istiyor. Trump'ın memnun olması gerekmez miydi? Ama hayır, Trump bu haberlere çıldırdı ve adaya asker gönderen ülkeleri tehlikeli ve bilinmez sonuçlara olacak bir hareket yapmakla suçladı. Yetmedi, 8 NATO üyesi ülkeye ek gümrük vergisi koyarak onları cezalandırmaya kalktı. Grönland'a Çin ve Rusya'dan açık bir tehdit geliyor mu, gelmiyor mu? Orasını bilemem. Hani istihbaratçıların dosyalarına bakmak lazım. Ama şurası net. Grönland'da şu anda yakın bir tehdit var. O da Amerika'dan geliyor, Trump'tan geliyor. Trump, Grönland'ı alma niyetini her geçen gün bir ileri aşamaya taşıyor. Asıl sorun Grönland'ın da çok ötesinde. Trump yönetimi geldiğinden beri düşmanlarından çok dostlarını, müttefiklerini tehdit ediyor. Hatta Amerika'nın kronik hasımlarından Rusya'yı kazanılması gereken, partner yapılması gereken bir ülke olarak tanımlıyor. Trump'ın şu ana kadar tehdit etmediği, zorbalamadığı müttefiki kalmadı gibi bir şey. Trump diyor ki ben güçlüyüm, ben kuvvetliyim. Herkes bana itaat edecek, istediğimi verecek. Ama bunu Çin'e karşı, Rusya'ya karşı yapmıyor Trump. Bunu kime karşı yapıyor? Avrupa'ya karşı yapıyor. Amerika kıtasındaki komşularına karşı yapıyor.
Amerika'nın Kasım sonunda yayınlanan Trump'ın bakış açısını yansıtan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi Amerika için en öncelikli bölgenin Batı Yarımküresi olduğunu söylüyor. Yani Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Güney Amerika ile bunları çevreleyen Atlas Okyanusu ve Doğu Pasifik Okyanusu. Trump'ın kendisi ve yardımcıları bu bölgede hemen hemen her ülke ile ilgili yayılmacı, baskıcı, tehdit edici niyetleri açıkladığı dile getirdi. Grönland'a ilişkin talepler en ileri olanı. Trump gelir gelmez yüzlerce yıllık Meksika Körfezi'nin ismini değiştirdi. Amerika Körfezi yaptı ve Kanada'nın Amerika eyaleti olması gerektiğini söyledi. Hatta Kanada Başbakanı için Trump, Kanada valisi ifadesini kullandı. Kanada şu anda korku içinde titriyor. Grönland'da yapılanlar kendi başına da gelmesin diye Kanada şu anda alternatif yollar arıyor. Kanada Başbakanı Trump bu açıklamaları yaparken en son Çin'deydi. Çin'i ziyaret etti. Olmayacak işler oluyor bakın. Olmayacak şeyler oluyor. Amerika'nın en sadık müttefiki Kanada ticarette Çin'i partner yapmaya çalışıyor. Dümeni Çin'e kırıyor. Kanada'nın diğer bir alternatifi ise Avrupa. Yani artık bundan sonra Kanada Amerika'dan boşalan yeri Çin'le, Avrupa Birliği ülkeleriyle, Japonya'yla, Latin Amerika'yla, dünyanın geri kalanıyla tamamlamaya çalışacak. Bölge ülkeleri korkuyor demiştik, Kanada titriyor demiştik. Daha küçük ülkeler daha çok korkuyorlar. Bakın önceki gün Trump'ın İzlanda Büyükelçisi olsun diye kongreye aday gösterdiği Billy Long bir espri yaptı. Yani espri olduğunu söylüyor ama Long dedi ki İzlanda Amerika'nın 52. eyaleti olacak. O zaman ben de İzlanda valisi olacağım. Tepkiler büyüdü. Long bunun üzerine şaka yaptığını söylemek zorunda kaldı. Ama kafa bu. Yani kimi Trump bir yere büyükelçi olarak atasa adam kendisini oranın valisi olarak hissediyor. Yani bütün dünya Amerika'nın gönderdiği diplomatlar da o ülkelerin sanki valisi. Billy Long İzlanda valisi olacağım diyor. İzlanda nerede biliyorsunuz? İzlanda Grönland'ın hemen yanında bir başka ada ülkesi. Daha önce söylemiştik. Yani bu espriden daha önce, günler önce söylemiştik. Amerika İzlanda'yı ve İzlanda'nın doğusundaki Faroe Adalarını ve yine Norveç'e bağlı Kuzey Kutup bölgesine yakın adaları da isteyebilir. En azından bu adalar nedeniyle Amerika, Norveç'in, Danimarka ve İzlanda'nın Kuzey Kutbu'nda o bölgede hak iddia etmemelerini veya mevcut haklarını Amerika'ya devretmelerini talep edebilir. Önce bir şu Grönland'ı alsın, sonra o mevzulara da sıra gelecek.
Ne demiştik? Avrupa'yı doğu sınırlarında Rusya korkutuyor. Ukrayna'da Rus işgali başlayınca korku Avrupalılar arasında paniğe dönüştü. İsveç ve Finlandiya onlarca yıllık pasifist politikalarını terk ettiler ve apar topar NATO'ya girdiler. NATO şemsiyesinin kendilerini Rusya'dan koruyacağını düşündüler. Şimdi ise benzer bir telaş, benzeri bir gelişme Avrupa'nın batı sınırlarında yaşanıyor. Grönland'a hoyratça hamle yapan Amerika, Avrupa'nın batısını tıpkı Rusya'nın doğuda yaptığı gibi korkutuyor. Ama artık NATO da yok. NATO bir çare değil. Nereye sığınacak bu ülkeler? Bu nedenle Grönland'ın başına gelenlerle dehşete kapılan İzlanda çareyi Avrupa Birliği'ne girmekte arıyor. Daha önce Avrupa Birliği'ne girmeyi istemiyorlardı, ihtiyaç duymuyorlardı. Ama artık Avrupa Birliği önemli bir sığınak haline dönüşüyor. Bu gerçekten dramatik bir durum. Batı ittifak dünyasının bir parçası NATO üyesi olan İzlanda, Rusya korkusuyla değil de Amerika korkusuyla kendisine sığınacak başka bir örgüt arıyor. Yeni Amerikan dış politikasının tek kurbanı Grönland değil. Bu yılın başlarında Venezuela Devlet Başkanı Maduro ve karısı Amerikan askerlerince kaçırıldı ve zorla New York'a götürüldüler. Trump yönetimi Meksika, Küba, Kolombiya ve diğer bölge ülkeleri hakkında aşırı açıklamalarına devam ediyor. Bazısını işgal edeceklerini söylüyor, bazısına darbe olabilir iması yapılıyor, bazısına ordularıyla onlar istemese de müdahale edeceklerini söylüyor, ima ediyor. Özetle eski dünya sona erdi. Yeni dünyanın bambaşka kuralları var, daha doğrusu kuralsızlığı var. Bu dünyada Amerika'ya yakın olan yandı. Trump düşmanlarından çok dostlarını korkutuyor, dostlarını tehdit ediyor. Şu anda başta Avrupa olmak üzere müttefik ülkelerin sesi az çıkıyor olabilir. Ancak Trump onlarca yılda inşa edilmiş bir mirası yerle bir ediyor. Bu anlattıklarım elbette bizi de çok yakından ilgilendiriyor. İran meselesinde gördüğünüz henüz o konu kapanmış değil, ertelenmiş gibi görünüyor. Amerika bölgeye daha çok asker yığarak İran meselesiyle ilgilenecek gibi duruyor. Amerika bütün dostlarını kırarken sadece bir ülkeyi kırmamaya özel bir önem gösteriyor. O da İsrail. İsrail ile Amerika öylesine iç içe geçmiş durumda ki İsrail'in en mantıksız talepleri, en mantıksız politikaları bile Amerika'nın politikalarıyla iç içe geçiyor. Sanki onun politikaları haline geliyor.
Evet, bu konu çok ama gerçekten çok önemli. Küresel sistem çatırdıyor, kurallar yıkılıyor ve yerini alacak kurum ve kurallar şu anda yok. NATO yıkılırsa Avrupa'da Avrupa'nın güvenliğini kim ele alacak bu bile belli değil. Avrupa Birliği'nin bu konuda hazırlıkları tamam değil. Malum doğuda kaotik, çatışmacı bir ortam var. Şimdi doğudaki bu ortama batıda da benzeri bir havanın geçmeye başladığını, batının da adeta Orta Doğululaşmaya veya Ukraynalaşmaya başladığını görüyoruz. Ukrayna Savaşı'nı kapatıp yeniden Avrupa'da huzuru getirmeyi uman Batı dünyası şu anda yeni çatışmalara gebe. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Olaylar çok sıcak, çok önemli gelişmeler oluyor. Bir sonraki yayında karşınıza bakalım hangi konuyla çıkacağız. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.